Galatasaray'ın son transfer haberlerine hep birlikte göz atalım. Galatasaray yönetimi teknik direktör Okan Buruk'un raporları doğrultusunda ara transfer döneminde takımı güçlendirmek için yoğun bir mesai harcıyor. Özellikle Danimarkalı stoper Victor Nelsson'un takımdan ayrılma ihtimali Cimbom'u savunma hattını takviye etmeye mecbur bırakıyor. Nelsson performansıyla Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmiş durumda ve yüksek bir bonservis bedeliyle takımdan ayrılması sürpriz olmayacaktır. Bu durum Galatasaray'ın savunma hattında bir boşluk yaratacağı için sarı kırmızılı yönetim alternatif isimler üzerinde titizlikle duruyor. Bu kapsamda gündeme gelen isimlerden belki de en çok heyecan yaratanı Paris Saint-Germain'in yıldız stoperi Milan Skriniar. Takvim gazetesinin haberine göre Slovak oyuncunun yarım sezonluğuna kiralanması için görüşmelerde ciddi mesafe kat edilmiş ve artık sona yaklaşılmış durumda. Skriniar, Inter'de gösterdiği performansla dünyanın en iyi stoperleri arasında gösteriliyordu ve P S G büyük umutlarla transfer olmuştu. Ancak Fransız ekibinde istediği kadar forma şansı bulamayan tecrübeli savunmacı daha fazla süre alabileceği bir takıma gitmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'ın da bu noktada devreye girdiği ve oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istediği belirtiliyor. Bu transferin Galatasaray'a maliyetinin yaklaşık dört milyon euro civarında olacağı konuşuluyor. Bu rakam Skriniar gibi üst düzey bir oyuncu için oldukça makul gözüküyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Galatasaray savunma hattına sadece tecrübe ve kalite değil, aynı zamanda liderlik özelliği de katmış olacak. Skriniar'ın gelişi Nelsson'un olası ayrılığından doğacak boşluğu doldurmanın ötesinde savunma hattının genel kalitesini de bir üst seviyeye çıkarabilir. Savunma hattı için hummalı bir çalışma yürütülürken Milli Gazete'nin duyurduğu bir diğer flash gelişme ise sağ bek pozisyonunu ilgilendiriyor. Manchester City'nin İngiliz milli takımının da değişilmez isimlerinden olan tecrübeli sağ beki Kyle Walker'ın kiralanması için resmi görüşmelere başlanmış durumda. Walker hızı, atletizmi ve hücum gücüyle modern futbolun aranan bek profillerinden biri. Yıllardır Premier Lig'in zirvesinde yer alan Manchester City'nin en istikrarlı oyuncularından biri olan Walker, Galatasaray'ın sağ kanadına büyük bir dinamizm katabilir. Ancak bu transferin önünde ciddi bir mali engel bulunuyor. Walker'ın yarım sezon için talep ettiği dört milyon euro Galatasaray yönetimini düşündürüyor. Sarı Kırmızılılar bu yüksek maliyeti aşağı çekebilmek için İngiliz ekibiyle pazarlıklarını sürdürüyor. Walker gibi bir ismin kadroya katılması sadece savunma güvenliğini arttırmakla kalmayacak, aynı zamanda hücumda da takıma farklı bir boyut kazandıracaktır. Görünen o ki Galatasaray ara transfer dönemini oldukça hareketli geçirecek ve kadrosunu güçlendirmek adına önemli adımlar atmaya hazırlanıyor. Özellikle savunma hattında yaşanabilecek olası bir Nelsson ayrılığına karşılık Skriniar ve Walker gibi dünya çapında isimlerle görüşmelerin devam ediyor olması sarı kırmızılı taraftarları fazlasıyla heyecanlandırıyor. Bu transferlerin gerçekleşmesi durumunda Galatasaray hem Süper Lig'deki şampiyonluk yarışında hem de Avrupa'daki hedeflerinde elini güçlendirmiş olacak. Taraftarlar da büyük bir sabırsızlık ve heyecanla yeni transferleri bekliyor. Transfer döneminin kapanmasına kısa bir süre kala Galatasaray'dan gelecek resmi açıklamalar büyük bir merakla bekleniyor. Bakalım Cimbom savunma hattını bu yıldız isimlerle güçlendirebilecek mi?